Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle iyi bir cilt besleyicisi olan, aynı zamanda da yaşlanma karşıtı etki gösteren bir krem tarifini görsellerle paylaşacağız. Tarifi internette görünce denemeden geçmek istemedim. Malzemelerimiz: yarım su bardağı Hindistan cevizi yağı, 4 çorba kaşığı bal mumu, yarım su bardağı zeytinyağı, 10 damla badem yağı, 5-6 damla gül yağı, 15 damla kuşburnu çekirdeği yağı ve 2 milim E vitamini ilave edeceğiz. Öncelikle malzemelerimizi hazırlayalım. Ek olarak ısıya dayanıklı cam bir eritme kabı ve tahta bir karıştırma çubuğunuzun olması şart. Bal mumumuzu keserken diğer bir taraftan benmari usulü eritme için metal bir kapta suyumuzu kaynatalım. Katı halde olduğu için 4 yemek kaşığı bal mumu ölçüsünü biraz geçmiş olabilirim. Bal mumunu rendeye vurmanızı tavsiye ederim. Aksi halde ben gibi çok zorlanabilirsiniz. Benmari usulü bal mumumuzu eritmeye başlayalım. Ve içine yaklaşık yarım su bardağı soğuk sıkım Hindistan cevizi yağını ilave edelim. Özellikle eritme aşamasında tahta çubuk ya da tahta kaşık kullanmaya özen gösterelim. Eriteceğimiz kabın ısıya dayanıklı cam bir kap olması sizler için iyi olacaktır. Bu tarifi kendim de internetten görüp ilk kez denediğim için tarifi hazırlarken özellikle bal mumunu eritme aşamasında biraz zorlandım diyebilirim. Erimedi gitti gerçekten. Neyse biraz sabırlı olmakta fayda var değil mi arkadaşlar? Zeytinyağını ilave ederken hızlı hızlı karıştırmaya başlamanız önemli arkadaşlar. Karışım homojen hale gelinceye kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Karışım henüz soğumadan diğer yağları da ilave etmeye başlıyoruz. Kuşburnu yağı içeriğindeki mineral, vitamin ve bolca bulunan linoleik asit sayesinde sebum dengesini bozmadan size mükemmel bir nemlendirme sağlayacaktır. Aynı zamanda cildinizi destekler, kırışıklık görünümüne karşı savaşır ve cildin genç görünmesine, tazelenmesine yardımcı olur.
Bu arada gül yağının güzel kokusundan da faydalanmış olacağız. Tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, ilave ettiğimiz yağlar yüzünden karışımın rengi bulanıklaşmaya başlayacak. Bu gayet normal bir şey, beklenen bir şey. Silelim Hilal. <laughs> Hiçbir şey ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Son damlasına kadar eklemeye devam. Karışımı iyice karıştırıyoruz ve yağların birbirine geçmesini sağlıyoruz. Son olarak da 2 milim ya da keyfinize göre biraz daha fazla E vitamini ekleyebilirsiniz. Çünkü E vitamini tam bir cilt dostudur.
Soğumaya başladıkça gerçekten çok katılaşıyor. Sanırım en başta bal mumunu biraz ölçülü koysam daha yumuşak kıvamlı bir krem olabilirmiş. Arkadaşlar katılaşmaya başlayan karışımı fazla soğutmadan boş krem kutularınıza boşaltabilirsiniz. Açıkçası ben biraz geç kaldım. O yüzden krem kabına koyarken birazcık da zorlandım. Piyasadaki yaşlanma karşıtı kremler olsun, nemlendirici kremler olsun gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Bu gördüğünüz malzemeler de biraz maliyetli fakat bunlardan 5-6 kere krem yapabilmeniz gayet de mümkün. Tam 2 kutu krem çıkarmış bulunmaktayım. Sizler kesinlikle kremi hazırladıktan sonra kolunuzun içinde alerji yapıp yapmadığını lütfen test edin. Aksi halde oluşabilecek aksaklıklardan kanalımız sorumlu değildir. Buradan bu kremin mucitlerine teşekkürlerimi iletiyorum. Unutmayın, biz kadınlar her yaşta ve her renkte çok güzeliz ve yaşlandıkça da güzel kalmaya devam edeceğiz. Cildinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.